İmam Bey merhabalar. Bir fuarın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Siz de Altınbaş olarak çok yoğun bir süreci geride bırakıyorsunuz aslında. Bu süreç sizler için nasıl geçti? Fuarı nasıl değerlendirirsiniz?
Ya fuarlar güzel. İnsanlar bütün e, bir yıl ürettiği ürünü teşhir etmede, göstermede, dünya alıcılarıyla buluşturma yeri olarak kullandığı için ben fuarları çok önemsiyorum. Dolayısıyla Türkiye fuarcılık konusunda e, epey ustalaştı. Yani güzel bir fuar. Belki dünyanın sayılı fuarlarından bir tanesi yapılıyor artık. Dolayısıyla yani dünyadaki belki bekle, böyle işte çevre ülkelerdeki olumsuzluk hafif buradaki işi etkilemiş gibi olsa da bence son derece başarılı, güzel yapılmış bir fuar olarak değerlendiriyorum ben. Fuara biraz daha böyle hazırlıklı gelip dünya alıcılarıyla biraz daha profesyonelce buluşacak, şirketlerini biraz daha o, o altyapıya getirip dünyaya ihracatı yapacak, daha güçlü ihracat yapacak hale gelmemiz lazım. Şimdi tabii biraz kendi ülkemizden kaynaklanan bu ham maddenin pahalılığıyla ilgili ihracata e, sıkıntı yaratan konular var ama ben onun geçici olduğunu düşünüyorum. Ama firmalarımızın bu geçici sıkıntılar bittiği zaman dünyada böyle toptancılık yapan, dünyadaki markaların falan tedarikçisi olarak ya da kendi markalarımızla ihracat yapacak şekilde firmalarını güçlendirmesi lazım. E, görüyorum ki işte siz de herhalde bugün son gün olduğuna göre epey gezdiniz, gördünüzdür. E, son derece başarılı, güçlü artık firmalarımız oluşmaya başladı. Bunların çoğalması gerekir diyorum. Ve herkese fuardaki yaptıkları çalışmalardan dolayı da teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Başarılar ve kolaylıklar diliyoruz. Sağ olun.